Sizlerle birlikteyiz. Artık seçime doğru zaten çok da bir süre kalmadı.
Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, Gündem programında Mehmet İbrahimoğlu'nun konuğu oldu.
Ee, elbette bunlar doksan dokuz nokta dokuz işte seçime gidiyoruz ya.
otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimler için partisinin ikinci kez aday gösterdiği Bayraktar, Allah'ın takdiri, milletin teveccühü ne ise o
Allah'ın takdiri, teveccühü neyse o olacak.
Milletin
olacak dediği yerel seçimlerin beş yıllık hizmetlerinin sınavı olacağını söyledi.
görüşleri ortaya çıkacak. Düşüncelerini anlatıyor.
Kaynaşlı otoban çıkışına yapılan ancak
Ee, daha
beş sene, beş
henüz
kaldı yerde de şöyle
sene,
bitmeyen köprülü
söyleyeyim mi ya?
beş sene yaptığımızın imtihanını alacağız.
kavşakla ilgili olarak açıklamalarına başlayan Bayraktar, köprünün üçüncü ayağının enerji nakil hattına denk gelmesi nedeniyle karayollarının ihalesinin geciktiğini belirtti.
İnşallah iyi çıkacak onlar da.
Geçen e, Ocak ayının içerisinde e, bu enerji hatlarının yer altına alın, alınmasıyla ilgili karayolları ihalesini yaptı. Şu anda ilgili firma da e, burada e, çalışmalarına devam ediyor. E, Allah nasip ederse e, enerji hattının yer altına alınmasından sonra köprülü kavşak da tamamlanacak. E, şu anda mevcut müteahhitle de devamlı görüşüyoruz.
Kaynaşlı ve Bolu Dağı'nın fiziki görünümünü değiştirmek amacıyla yapılan çalışmaların henüz yeterli olmadığını söyleyen Başkan Bayraktar, gelecek üç dört yıl içerisinde yapılaşmanın tamamlanarak Kaynaşlı'nın beklenen görünüme, hak ettiği yere kavuşacağının altını çizdi. Son yıllarda yaşanan olumsuzluklara rağmen Kaynaşlı'nın kabuğunu kırdığına inandığını belirtti. Yeni imar planı ile sanayi alanlarının değerlendirilerek yatırımcılara açılacağını söyleyen Bayraktar, istihdam konusunda söz verdi. Ancak Kaynaşlı'nın geleceğinin turizmde olduğunu vurguladı.
Kaynaşlı'nın e, hem doğa bakımından hem de yaylalar bakımından, göletleri bakımından gerçekten bölgemizin en zengin coğrafi bölgesine sahip e, bir konumdayız.
Hı-hı.
Bir konumdayız. Biz burada e, doğamızı bozmayacak şekilde e, yatırımcıyı Allah nasip ederse yedi yüz elli bin kişilik bir istihdamı önümüzdeki dönem içerisinde vatandaşımıza sağlar.
Turizm yatırımı mı yoksa normal şey mi?
İstihdam, yani fabrika şeklinde
Ha. Talep var mı fabrika için? Yer talebi var mı?
var şu anda. Var. İlgili e, görüştüğümüz firmalar da var. Ki yeni imar planını biz e, işte burada oluşması gerekiyordu.
Ha.
Burada da e, bu planla, yeni imar planıyla birlikte de e, bunun istihdamın da önünü açmış olacağız. Gelecek işte e, yetmiş beş bin kişilik bir Kaynaşlı'nın e, biz e, imar planını oluşturduk. Allah nasip ederse bu elli yüz sene içerisinde yeni imar planının oluşması e, önünü e, elli yüz sene içerisinde açılmış olacak. Ee, önümüzdeki dönem içerisinde de e, turizmin yanında turizme ağırlık vermek şartıyla e, yedi yüz elli, tekrar söyleyeyim, yedi yüz elli bin kişilik bir istihdamı ilçemize, ilçemize kazandıracağız Allah nasip ederse.
Hmm.
iki bin on dört seçimlerinde yüzme havuzu ile ilgili bir vaatte bulunmadığını hatırlatan Başkan Bayraktar, ilçeye yapmayı planladığı havuzla ilgili son gelişmeleri de paylaştı.
Yüzme havuzu ile ilgili bizim e, yap, e, bir önceki dönem yapacaklarımın arasında değildi. Biz hiçbir zaman olmayacak şeyi vaat etmedik.
Yapa, yapmak istediklerimiz arasındaydı. Bir kapalı yüzme havuzu ilçemize kazandırmak.
Hmm.
E, şu anda e, Şimşir e, mahallemizin sınırları içerisinde ve Darıyeri Yürükler köyümüzün girişinde eski işte Kaynaşlı Spor'un e, eskiden futbol oynamış olduğu sahanın yaklaşık on altı dönüm bir arazi tescil dışıydı. Biz burayı tescil, tescil ettirdik ve e, mal müdürlüğüne, defterdarlığımıza devrildi. Daha sonra bunu e, Sayın Valimizin önderliğinde, öncülüğünde, Allah razı olsun kendisine buradan teşekkür ediyorum bir kez daha. E, bura, bunu Milli Eğitim Bakanlığı'na devrini sağladık. Buraya e, hem orada biraz önce bahsetmiş olduğum e, Şehit Sabri Altınbaş, Rabbim kendisine de şehidimize gani gani bütün şehitlerimize rahmet eylesin.
Ha.
E, işte Aşçılık Meslek Lisesi'nin buradaki öğrencilerimiz, buradaki kardeşlerimizin işte staj ihtiyacını da giderebilecek bir butik otel yapımı için ve arta kalan bölüme de e, kapalı yüzme havuzu yapılmak üzere devrini de gerçekleştirdik.
Hmm.
Buradan e, Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri gelerek buraya yapılabilir onayını da verdiler. Önümüzdeki dönem içerisinde Allah nasip ederse bu arazi üzerine hem bu e, çocuklarımızın, öğrencilerimizin, kardeşlerimizin e, staj ihtiyacını ortadan kaldırmak, e, hem burada staj yapmalarını sağlamak için bir, bir butik otel ve e, aynı alan içerisine de bir kapalı yüzme havuzu Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yapımı sağlanacak.
Hmm. Hı hı.
Biz de her projede olduğu gibi işte e, İmam Hatip Kampüsü Belediye